Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Arena girdik. Karşımızda rakipler güzel. Şimdi buradan bir tane M7, bir tane daha M7, bir tane de AKM. Evet, yakın silahları, çünkü yakındayız. Buradan Hadi dayısı. Hadi dayısı. Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun oğlum sen? Dön. Yarım saniye. Yarım saniye. 4 kişiyiz. Kürt. ULK, UDY, Kürt. Oha. O ne lan? Abo. Selamünaleyküm. Oğlum kapmayın lan adamları. Benim vurmam lazım. Evet, işte geliyor özel harekat. Özel harekat gelince 4 kişi vurdum. Şaka yapmıştım. 2 kişi vurdum. Lan bismillahirrahmanirrahim. Ya tamam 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 tamam. Niye kelime çalıyorsunuz acaba? Acaba? Acaba. Lodoyo. Lodoyo. Oğlum <laughs> ölmüyor adam. Adam ölmüyor. Alo. Alo. Adam ölmüyor lan. Selam aleyküm. Şimdi kafana uçmam mı? Uçmam mı ben senin kafana? Uçmam mı kafana? <laughs> Oha lan, arkadan geliyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Nereden geliyorsun anlamıyorum ki. M249 çekmem lazım. Do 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 do. Gelmedi. Çık çık. Do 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 do. Kaç. <laughs> Oğlum nasıl duvarın arkadan vuruyor? Tek M7 silah oynayacağım. Hadi bakalım. Haydi bakayım. Bakayım görüm seni. Ölün. No no no. Anam. Kaç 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 kaç. Abo. Vabariko. Vabariko. <laughs> Lan.
Yani arkada. Lan neredesin ya? Bunun kontrolü var ya, gitti. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kafaya çat sıkacağım bir tane. Ya. <laughs> Beşlik var ya. Lan P90 almamız yok mu? Var var bence. Var var. Aynen öyle. Tamam gelim geldim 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 geldim. Gel buraya. Sen neredesin? Neredesin oğlum? Oğlum. P90 gelince. Oğlum mermi yetmiyor. Mermi mermi mermi. Kill. Kill ne oğlum? Kill kill kill. Anam kör olduk. Lan bu ne? Buraya bomba kullanacağım. Bombacı mülayim olacağım. Bombacı mülayim. Bombacı mülayim olacağım. Bombacı. Ya hak. Kafasına beraber düştü. Diyeceğim de. Kimin? Heh, hiç kimsenin. Tamam. Sabah oldu. Sabah oldu. Ya uyan uyan, sabah oldu. Arkana bak ara. Ya bak. Bak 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 bak. Dönemedim. 30'a 21. 30'a 21 olduk la. Hadi be. Anam bomba. Bismillah. Ya oğlum bombanın üstüne oturuyorduk ya la. Kafasına bir tane indirmedim bile. Anam. Seni yatan bir asker bekliyor. <laughs> Pusan bir asker. O ne lan? Tuah diye bir ses geldi. RPG gibi. La oğlum bombacı mülayim olmanın tam tamına sırası. Kardeş. Çık çık dırrrr. Yapamadık. İşte geliyorum. İnternet gitti. <laughs> İnternet niye gitti lan? Dur biraz şöyle kaldırak. Alo. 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 Oğlum adamların bölgesine girdim lan. Alo. Adam bomba. Lan. Oğlum ben neredeyim?
Herkesin internet gitti. Şş, alo. Oğlum herkesin internet gitti. Şş. Din. Alo alo. Alkışlıyorum. Alkışlıyorum. Allah Allah. Allah Allah. Maçın en sonunda mı internet gider ya? Bir tane daha. Yok, girmez bence ya. Harabeler oynayalım. Harabeler. Aa. O ne? Bunlar kim lan? Delilerin biri geldi ya. Adamın birinde şey var. Şöyle yan yan bakıyor. Şey, nereli lan bu? Avustralya mı? Neresi? Bismillah. Adam dikildi. Ruh gibi dikildi. Anam. Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi siz nane yemediniz mi? Beni öldürmenin. Gel buraya. Gel şimdi. Gel. Gel. Hadi. Beni öldürmenin vakti geldi mi? İşte gelmedi mi? Uy. Ben varım şimdi. Şimdi burada ben iyi oynuyorum ha. Ben varım ya şimdi. Oğlum çok iyi vurduk lan. Adam da bizi vurdu ama. Şimdi biz nane yemedik mi? Yedik mi? Yedik mi? Yemedik mi? Biz bak yapmak mı? Yapar. <laughs> Ananı satayım. <laughs> Oha, ödüm patladı. Lan daha yeni duruyordunuz ya orada. Gel. Şş, tam gel. Gel oraya. Ya gelme gelme. Oğlum yine yeniliyoruz ha. Hayırlısı bağlım. Ya benim elimde bir şey silah yok ki güzel. Güzelinden. Şimdi 4x'i dahma vakti. Çık çık ta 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 ta. Brrrr. Adamın kafayı nasıl indirdim ama. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Hareketim çok güzel ya. P90 ne vuruyormuş adam bir de ya. Utan utan. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden? Nerede nerede? Ben varım ya şimdi.
Adam nasıl vurdu lan? Böyle selam aleyküm. Aleyküm selam. Tını tını. Tını. Çık çık. Çık çık. Çık çık. Da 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 da. Nereden geliyor? Ben varım ya. Anam, birini vuruyoruz biri geliyor, birini vuruyoruz biri geliyor. Bu ne? Lan. Lan kaç. Kaç git. Çık çık. Dırrrr. Dırrrr. Kim kime dum duma. Bak iyi bak şimdi. Uy. La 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 la. La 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 la. Vur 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 vur. Bizimki vur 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 vur. Onlarınki dal dal dal. Oğlum kim kime dum duma ya? Yemin ediyorum kim kime dum duma. O 26. Tamam. Tamam. Tamam gel. Nereden geldin sen? He. Kendimi patlatacağım ya. Adam da öldü lan. Bak şuraya. Sola bak sola. Ay, görmediğini. Dulu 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 dulu. Anam o ulu orta kaldık. Uy, herkes kaçıyor. Dur, beni arkadan geliyor. Benim taktiğim var. Anam o da buradan geliyormuş. Onun da taktiği varmış. Du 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 du. Lan hiç silah olmadığından mı oluyor bu? Ta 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 ta. Lan oğlum var ya. Bismillah. <laughs> Hadi alırsın, alamadım. Bırakma bombayı. Bırakma. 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 Vur. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum sen nasıl bir bombasın? Senin canın azdı. Biliyorum. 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 Anam kazandılar ya la. Biz de hala konuşuyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi oyun cennetinde kalmayı unutmayın. Bay bay.